Vücudunuz titiz bir saat gibi çalışır ve bir şeyler ters gittiğinde ince sinyaller verir. Bu işaretler çoğu zaman gözden kaçar. Ancak bunlara dikkat edilmemesi vücudumuzun en büyük sağlam organı olan karaciğerde bir takım sorunlara neden olabilmektedir. Bu organın yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda size uyarı sinyalleri gönderebileceğini biliyor muydunuz? Dikkat edin çünkü size en sık görülen 8 işareti göstereceğiz. Bu video birçok insanın gözden kaçırdığı ve genel rahatsızlıkların nedeni olabilecek bilgiler içerir. Hadi başlayalım. 1 numaralı işaret, vücut aromasında ani değişiklik. Aniden vücut aromanızda hijyen veya diyetinize atfedilemeyecek bir değişiklik algılarsınız. Bu durumun karaciğerinizle ilgili olabileceğini biliyor muydunuz? Karaciğer fonksiyon bozukluğu vücutta toksin birikimine neden olabilir ve bunun kanıtlama yollarından biri de vücut kokusundaki önemli değişikliktir. Bu karakteristik ve çoğu zaman hoş olmayan semptom, karaciğerinizde bir sorun olduğunun erken başlangıcını gösterebilir. Şimdi trimetilaminüri veya balık kokusu sendromu olarak bilinen bir bozukluğu tartışacağız. Karaciğerle ilişkisinin ne olduğunu merak edebilirsiniz. Bu nadir hastalık karaciğerin belirli bileşikleri parçalamakta zorluk çekmesi durumunda ortaya çıkıyor. Karaciğer problemleriyle bağlantılı vücut kokusundaki tek değişikliğin bu olmadığını unutmamak önemlidir. Örneğin ilerlemiş karaciğer hastalığı olan bazı hastalarda karaciğer kokusu olarak bilinen tatlı bir tat ve ağız kokusu hissedilebilir. Bu nedenle vücut kokusundaki bu değişikliklerin farkında olmak karaciğer problemlerinin erken tespiti için önemlidir. Karaciğerinizin size koku duyunuz aracılığıyla gönderiyor olabileceği bu mesajları göz ardı etmeyin. 2 numara, kurdeşen veya kızarıklık olmadan kaşıntılı cilt. Hiç böcek ısırıkları veya belirgin kurulukla ilgisi olmayan kaşıntılı bir cilt yaşadınız mı? Bu his karaciğerinize bağlı olabilir. Karaciğer kanda safra tuzlarının birikmesi gibi sorunlarla mücadele ederken kalıcı ve sinir bozucu bir kaşıntı ortaya çıkarabilir. Bu kaşıntı genellikle karaciğer hastalığının ilk göze çarpan belirtilerinden bir tanesidir. Primer biliyer siroz buna bir örnektir. Altta yatan karaciğer problemlerini erken tespit etmek ve çözmek için daha fazla araştırma yapılması önemlidir. Bu erken belirtileri belirlemek karaciğer sağlığınızı etkili bir şekilde yönetmede fark yaratabilir. 3 numara, aşırı terlemedir. Gece terlemeleri hepatit C ve karaciğer kanseri gibi bazı karaciğer hastalıklarında daha şiddetli olabilir ve genellikle altta yatan bir karaciğer problemini işaret eden ilk göze çarpan işaretlerden bir tanesidir. Bunun nedeni karaciğerin sıcaklık da dahil olmak üzere çeşitli vücut fonksiyonlarını düzenlemedeki önemli rolüdür. Sık sık ve gözle görülür gece terlemeleri yaşıyorsanız, özellikle de bunlara karaciğer gibi diğer semptomların eşlik etmesi, karaciğerinizin sağlığı hakkında önemli bir ipucu olabilir. Bu işaretler göz ardı edilmemelidir. 4 numaralı işaret, avuç içlerinize dikkat edin ve normalden daha yoğun bir kızarıklık var mı gözlemleyin. Palmar eritem olarak bilinir ve olası karaciğer problemlerine işaret edebilir.
Artan östrojen seviyeleri karaciğer hastalıklarında yaygındır ve bu karaciğerdeki kan damarlarının genişlemesine neden olur. Bu durum ellerde karakteristik kırmızımsı bir tonla kendini gösterebilir. Karaciğer kırmızıya dönerse ne olur? Palmar eritem, ayrıca romatoid artrit ve hamilelik gibi diğer durumlarla da ilişkili olabilir. Ancak karaciğerle ilişkili diğer semptomlarla birlikte ortaya çıktığında bu durumun daha detaylı araştırılması önemlidir. Bu görsel ipucunu göz ardı etmek, ellerinizin size iletmeye çalıştığı önemli bir mesajın kaçırılmasına neden olabilir. 5 numaralı işaret, kalıcı halitoz. Ağız kokusu hiçbir zaman hoş gelmez, değil mi? Ancak ne kadar fırçalarsanız fırçalayın veya gargara kullanırsanız kullanın, nefesinizi tazeleyemediğinizde ne olur? Karaciğerinizin dahil olabileceği yer burası. Karaciğer hastalığı nefeste belirgin bir küf kokusuyla karakterize edilen karaciğer kokusu adı verilen bir duruma neden olabilmektedir. Önemli olan karaciğer aromasının sadece rahatsız edici olması değil, aynı zamanda ilerlemiş karaciğer hastalığına da işaret edebilmesidir. Bu aroma genellikle tatlı olarak tanımlanır. Bunun varlığı karaciğer sağlığının daha fazla ele alınması gerektiğinin göstergesidir. Kronik ağız kokusunun devam etmesine izin vermeyin, sorunun temel nedenini ele almak ve etkili çözümler bulmak önemlidir. 6 numaralı işaret, ilaçlara ve alkole duyarlılık. Bir diğer önemli husus bu ilaçlara ve alkole karşı gelişen hassasiyettir. Bazı maddelerin sizi daha yoğun etkilediğini gözlemlemeye başlayabilirsiniz. Örneğin ilaçlara ve alkole karşı hassasiyetiniz varsa bu durum karaciğerinizin bu maddeleri metabolize etmede sorun yaşadığını gösterebilir. Karaciğer hastalığı, karaciğerin toksinleri parçalama yeteneğini de etkiler. Bu da küçük dozlarda ilaç veya alkole karşı bile duyarlılığın artmasına neden olur. Alkolik karaciğer hastalığı ve hepatit gibi bazı karaciğer hastalıkları, orta derecede alkol tüketiminin karaciğer hasarına duyarlılığını artırmasına neden olur. İlaçlara ve alkole olan duyarlılık karaciğer sorunlarının erken bir belirtisi olabilir. Bu değişiklikleri tespit ederseniz karaciğer sağlığınızı daha fazla araştırmanızın ve önleyici tedbirler almanızın zamanı gelmiş demektir. 7 numaralı işaret, bacaklarınıza dikkat edin. Son zamanlarda bacaklarınızın ve ayak bileklerinizin daha fazla şiştiğini fark ettiniz mi? Ödem olarak bilinen bu şişlik sıklıkla karaciğerdeki sorunları işaret edebilir. Karaciğer sıvıları verimli bir şekilde işleyemediğinde sıvılar vücudun alt kısmında birikir, rahatsızlığa ve iltihaplanma hissine neden olur. Ödemin aynı zamanda kalp veya böbrek sorunlarının bir işareti olabileceğini de unutmamak gerekir. Ancak az önce belirtilenler gibi karaciğerle ilişkili diğer semptomlarla birleştiğinde daha fazla araştırma yapılması önemlidir. Bunun normal bir şişlik olduğunu düşünerek bu semptomu göz ardı etmeyin. Karaciğerinizin özel bakıma ihtiyacı olduğunu gösterebilir. Gelelim 8. işarete, vücudunuzun yağlı gıdalara tepkisini gözlemleyin. Yağ tükettiğinizde vücudunuzun protesto etmeye başladığını fark ettiniz mi? Karaciğerinizin sağlığına daha yakından bakmanın zamanı gelmiş demektir. Karaciğer sağlığı yağların sindiriminde önemli bir müttefik olan safranın üretimini etkileyebilir.
Sertleşmiş istilacılar olan safra taşları, sağlık sorunları olan kişilerde yaygındır. Karaciğer sağlığı yağların sindirimini etkileyebilir. Yağlı bir yemekten sonra şişkinlik ve mide bulantısı yaşıyorsanız ve sık sık tuvalete gidiyorsanız, bu karaciğerinizin verdiği bir tehlike sinyali olabilir. Sindirim sisteminiz yalan söylemiyor ve size açıkça bir şeylerin düzgün çalışmadığını gösteriyor. Bu belirtiler vücudunuzun sağlığı açısından çok önemli olsa da sağlık belirtileri konusunda endişelenmemize gerek yoktur. Bunun mutlaka karaciğerin geri dönüşü olmayan bir noktada olduğu anlamına gelmediğini unutmamak önemlidir. Karaciğer şaşırtıcı bir yenileme kapasitesine sahiptir. Uygun bakım ile önemli kayıpların bile üstesinden gelinebilir. Atabileceğiniz en önemli adımlardan biri karaciğer sağlığını ön planda tutan basit bir yaşam tarzı değişikliğini uygulamaktır. Bu bol miktarda meyve, taze sebze, tam tahıl ve yağsız protein içeren taze ve dengeli bir beslenmeyi benimsemek anlamına geliyor. Bu gıdalar karaciğer sağlığını ve onu hasarlardan korumak için gerekli olan temel besinleri sağlar. Ayrıca işlenmiş gıdaların, doymuş yağların ve ilave şekerlerin tüketimini azaltmak karaciğerimizdeki aşırı yükü kaldırır ve karaciğer sağlığını geliştirebilir. Karaciğerimizin vücudu en iyi durumda tutmak için sürekli çalışan yüksek teknolojiye sahip bir motor olduğunu hayal edin. Ancak katkı maddeleri içeren işlenmiş gıdalar açısından zengin bir beslenme sağlayarak, bu motoru doymuş yağlar ve rafine şekerle aşırı yükleyerek, yani bu gıdalarla ona düşük kaliteli bir yakıt görevi sağlayarak karaciğerin verimli çalışmasını bekleyemeyiz. Bu işlenmiş gıdaları azaltmak, karaciğerimize hak ettiği dinlenmeyi vererek vücudun detoksifikasyonunu, sindirim enzimlerinin üretilmesini ve protein sentezi gibi ana görevlerine odaklanmasını sağlar. Bu sadece karaciğer üzerindeki yükü hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda onun bu hayati görevleri daha etkili bir şekilde yerine getirme yeteneğini de geliştirir. Doymuş yağlar ve ilave şekerler, alkolsüz yağlı karaciğer hastalığı veya alkolsüz steatohepatit gibi karaciğer hastalıklarının gelişimini teşvik etme yeteneklerinden dolayı özellikle zararlıdır. Karaciğerde yağ birikmesi ve iltihaplanma ile bu sorunlu besinlerin alımını azaltarak sağlığımızı etkin bir şekilde koruyor ve gelecekte olası komplikasyonları önlüyoruz. Karaciğer sağlığını geliştirmek için sıvı alımının sürdürülmesi önemlidir. Su vücuttaki toksinlerin atılmasında ve uygun karaciğer fonksiyonunun desteklenmesinde faydalıdır. Gün boyunca yeterince su içtiğinizden emin olun ve şekerli içecekleri kısıtlayın. Alkol tüketimi de karaciğere aşırı yük bindirebilir ve zamanla bozulmasına neden olabilir. Alkol söz konusu olduğunda tüketimin farkında olmak çok önemlidir. Aşırı alkol tüketimi karaciğer hasarının önde gelen nedenidir ve karaciğer hastalığı, alkolizm ve siroz gibi ciddi durumlarla sonuçlanabilir. Bu yaşam tarzı değişikliklerine ek olarak daha önce bahsedilen semptomlardan herhangi birini yaşarsanız vücudunuzu dinlemeniz ve yardım istemeniz çok önemlidir. Kişiselleştirilmiş rehberlik ve destek için bir sağlık uzmanı ile iletişime geçmekten çekinmeyin. Karaciğerinizin sağlığını korumak ve desteklemek için gerekli değerlendirmeler yapılabilir ve spesifik öneriler sunulabilir. Karaciğerimiz kendini yenileme yeteneğine sahip dayanıklı bir organdır. Şaşırtıcı bir şekilde günlük yaşamımızda basit ama güçlü değişiklikler yaparak ve gerektiğinde tıbbi bakım alarak karaciğer sağlığımızı güçlendirebilir ve vücudumuzun gelecekte de en iyi şekilde çalışmaya devam etmesini sağlayabiliriz.
Vücudunuzun size gönderdiği sinyalleri göz ardı etmeyin ve kalıcı sağlık için karaciğerinize iyi bakın. Videolarımızı izlediğiniz ve sağlığınızı korumaya gösterdiğiniz ilgi için tekrar teşekkür ederiz. Bu video işinize yaradıysa arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşmanızı öneriyoruz. Optimum sağlık ve refahı korumak için daha fazla video ve kaynak bulabileceğiniz kanalımızı keşfetmeye devam edebilirsiniz. Sağlığınıza olan bağlılığınız önemlidir. Daha sağlıklı bir yaşama giden yolda size destek olmak için buradayız. Sağlıklı günler.